Öğrenme güçlüğünün tedavisinde erken tanı ve müdahale oldukça kıymetlidir. Tabii ki ailenin çocuğunda bu bozukluğun olduğu kabullenmesi de süreci oldukça kolaylaştırmaktadır. Öncelikle öğrenme güçlüğünün tedavisinde psikoeğitsel yaklaşımlar uygulanmaktadır. Çocuğa belli zeka testlerinin, psikolojik testlerin uygulanmasıyla hangi alanda öğrenme güçlüğü yaşadığı tespit edilir ve güçlü yanları, zayıf yanları belirlenir. Bu güçlü yanlarını zayıf yanların telafisinde nasıl kullanabileceğine dair belli düşünme ve öğrenme stratejileri hem çocuğa hem de aileye öğretilir. Yani burada aslında öğrenmeyi öğretmek oldukça önemlidir. Çünkü öğrenme güçlüğünü bir miktar bir öğrenme farklılığı olarak da ele alabiliriz. Öğrenme güçlüğü olan çocuklar geleneksel yöntemlerle öğrenmekte güçlük çekerler. Fakat farklı yöntemlerle daha iyi öğrenebilirler. Zayıf olan becerilerinin çeşitli egzersizlerle desteklenmesi de oldukça fayda sağlamaktadır. Örneğin yazılı anlatım bozukluğu, yazmada güçlük çeken bir çocukta şekil-zemin ilişkisini kavramasını destekleyen, formları analiz etmesine, kopya etmesini sağlayan egzersizler oldukça fayda sağlamaktadır. Çocuğun zayıf yönlerini destekleyebilecek pek çok egzersiz mevcuttur psikoeğitsel yaklaşımda. Bu da çocuğun okul başarısını arttırmasını sağlamaktadır. Öğrenme güçlüğünü tamamen ortadan kaldırmak maalesef söz konusu değildir. Çocukluk döneminde psikoeğitsel yaklaşımlarla desteklenen çocukların hem akademik başarıları daha çok yükselmektedir, hem de yetişkinlik yaşamındaki, iş hayatında, sosyal yaşamında ve özel yaşamındaki sorunlardan daha az etkilenmesi sağlanabilmektedir.